Evet arkadaşlar, bugün sizinle topi açacağım. Hadi açalım. İlk olarak bundan başlayalım. Açalım. Hmm, bakalım. Vay canına. Ve arkadaşlar bu çıktı. Evet. Şimdi koyalım. Bunları koydum. Çekmiş. Tam tersi olacak. Ve evet, ilki böyle bir araba. Çok güzel hem de. Evet arkadaşlar, bu sefer de aynı arabalardan çıktı ama hangisi ben anlayamadım. Hangi kırmızı bakacağız. Evet arkadaşlar, bunu böyle yapıyoruz. Evet, yaptım. Bunu da yapalım. Şöyle ve taktım. Ve bu da diğer arabamız. Evet arkadaşlar, video bu kadardım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.